Arkadaşlar merhaba. Ee, minik kızımız Karam'ın etle ilk buluşması. Kızım. Eti böyle e, sabit bir yere bağlayıp kendi halinde yemesine izin verdiğinizde hani daha çok böyle dişleriyle ısırarak parçalaya parçalaya yediği için sindirmesi daha basit oluyor. Hani böyle daha önceleri kuşbaşı şeklinde doğruyordum ben iniklere. Hani o zaman da bir anda böyle abanıyorlar. Davul gibi böyle şişene kadar yiyorlar. Ondan sonra rahatsız oluyorlardı. Ee, bazıları hazmedemiyor, çatlayan oluyor. Ondan dolayı hani tabii ki yine böyle aşırı derecede yemesine izin vermiyoruz ama böyle doyana kadar çiğ olarak yediğinde e, parazit iğnesini, parazit hapını da gereken aylarda, günlerde attığın zaman bir problem yaşamıyorum. Yani bu çiğ etle ilgili birçok arkadaşın merak ettiği şeyler vardır. Bunda tabii ki çiğ et olduğu için parazit yapar ama e, parazit hapını, parazit iç dış parazit iğnesini vurduğun zaman o sorunu yaşamayız. Artı et tabii ki protein olarak yüksek bir madde. Bayağı bir geliştiriyor hayvanları. Kızım. Kediler de burada sırayı bekliyorlar. Karamın çok sert bir diş olacağı daha şimdiden belli. Vallahi ete büyük köpekleri bile yaklaştırmıyor. <laughs> Bunun erkek bir kardeşi daha vardı. Onu da Kelkit'te bir arkadaşıma sahiplendirdim.
Kara kırçıl e, camiada renk olarak bayağı bir tutuluyor. Hani nasıl ineklerde simental yani kırmızı alaca daha çok rağbet görüyorsa nedense e, köpek camiasında da kara kırçıla ilgi bayağı bir büyük. Ondan dolayı e, vardı yani daha önceleri damızlık kadromda kara kırçıllar. Genelde yakın arkadaşlarıma sahiplendirdim. Allah nasip ederse bunu damızlık olarak büyütmeyi düşünüyorum. Bir tane daha e, kara kırçıl kendi gelen bir dişimiz var. Bakalım burada mı? Onu da sizlerle paylaşayım. Onu bağlamadığım için şu an burada yok ama ilerleyen zamanlarda onu da videolarımda paylaşırım. Karam gel kızım. Gel gel gel. Yiyeceğini hiç kimseyle paylaşmak istemiyor şimdiden. Bunun büyüyünceki halini düşünemiyorum valla. Arkadaşlar kış şartları olduğu için bayağı bir e, hayvanlar beslenmede zorluk çekiyorlar. Kediler. Köpeklerin yanı sıra burada en az dört beş tane de kedi besliyorum. Köpeklerden arta kalan yiyeceklerle. Piş, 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 piş. Gel. Piş, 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 piş. Bugün size karam dişimizden küçük bir kesit paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.